Audio Jungle.
Evet. İlk hafta çok farklı bir yenilgi almıştık. Hiç beklemediğimiz. Ama bu bizde çok büyük bir hırs yarattı ve bu maça çok daha farklı bir şekilde hazırlandık. En azından kafa olarak. İlk haftanın sonucunda çok fazla sakat oyuncumuz vardı. Bu maça neredeyse gelirken ilk 7'yi kurmakta çok zorlandık. Fakat bugün takım olarak herkes üstün performans gösterdi. Herkes en azından mücadele etti. Maç içerisinde bazı gerginlikler oldu. Normal. Bu maçı kazanmak istiyorduk. Kazandık. Sevinçliyiz. İnşallah bir sonraki maçta da en azından bu mücadelemizi gösterir. Yine taraftarımıza, şirketimize yakışan bir oyunu ortaya koyarız.
<clears throat> Şimdi şöyle başlamak istiyorum. İlk kez bu turnuvaya katıldık. Bu turnuvada nasıl mücadele edeceğimizi bilmiyorduk. İlk hafta çıktık, farklı bir mağlubiyet aldık. Bu mağlubiyet bizi çok üzdü. Yalnız ikinci maça çok hırslı bir şekilde iyi hazırlanarak geldik ve 1-0 gibi çok kritik bir galibiyet elde ettik. Bütün takım arkadaşlarımı buradan kutluyorum mücadelelerinden dolayı. Karşı takımı da kutluyorum. Onlar da çok iyi mücadele ettiler. Her iki takıma da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Her hayırlısı olsun, herkes için hayırlısı olsun.